Son yıllarda yılbaşı döneminin simgelerinden biri haline gelen kokina çiçeği bu yılda vatandaşların gözdesi oldu. Şans ve bereket getirdiğine inanılan kokinalar yılbaşına sayılı günler kala çiçekçilerin raflarını süslemeye başladı. Rengarenk yaprakları ve kırmızı meyveleriyle dikkat çeken kokina, özellikle evlerde dekoratif amaçlı kullanılmasının yanı sıra yeni yılda uğur getireceği inancıyla hediye olarak da tercih ediliyor.
Yeni yılın habercisi kokina çiçeği, yılda bir defa ortaya çıkan ve yılbaşı gecesini süsleyen kokina çiçeği şans ve uğur getirdiğine inanılıyor.
Çiçekçiler kokinalara olan ilginin her yıl biraz daha arttığını, satışların yoğunlaştığını belirtiyor.
Eski bir inanışa göre yeni yılda evinde kokina çiçeği bulundurmak tüm yıl boyunca bereket ve şans getireceğine inanılıyor.
Yeni yıla renk ve anlam katmak isteyen Kahramanmaraşlılar şimdiden çiçekçilerin yolunu tutarak kokina çiçeklerini satın alıyor. Kokinaların yeni yıl coşkusunu ve umutlarını simgelemeye devam ettiği belirtiliyor.
Yunanca'da kırmızı anlamına gelen kokinanın yolculuğu da oldukça meşakkatli. Dağlardan ve çalılardan toplanan kokinanın meyvesi ayrı, yeşil sapı ise ayrı bir şekilde toplanarak çiçekçiler tarafından kırmızı bir iplik yardımıyla birleştiriliyor ve vatandaşlara satışa hazır hale getiriliyor.